Yozgat'ta yaşayan esnaf Ali Çömez, fırın, market ve pazar alışverişini, Dağlar adını verdiği atı ile yapıyor.
Atı çok seviyorum. Tüm ihtiyaçlarımı, e, alışverişimi, marketimi, kasabımı, sağlık ocağımı atan, atına gidip geliyorum. At sevgisi çok güzel, çok seviyorum. Boş kaldığım vakitlerde de spor yapıyorum, doğaya çıkıyorum. Çok seviyorum atı. Araç kullanmıyorum. Tüm gideceğim yerlere tüm atına gidiyorum. Çok keyif alıyorum. Herkes fotoğraf çekiniyor, resim çekiniyor. Çok keyif alıyor. Yozgat'a teşekkür ederim. Çok bu ilgiden dolayı çok seviyorum. Yozgat'ın modern kovboyu olarak biliyorlar beni. Ama çok seviyorlar. Ee, Çamlığa gelip ata biniyorlar.
Ali abi yıllardır at üzerinde doğa sporları gereğince koşturuyor. Yıllardır severek hobisini gerçekleştiriyor. Alışverişe, markete, fırına hep atıyla gidiyor. Yozgatlı da tabii ilgisini çekiyor. Sevi- seviyorlar. Bizler de gördüğümüz yerde resim, fotoğraf çekiniyoruz. Bin, bin, biniyoruz. Hafta sonları Çamlığa çıkıyor. Yani hobi haline getirmiş Yozgatlı bu durumu seviyor.